Ayağına diken batan karga. Bir varmış, bir yokmuş. Bir karga varmış. Bir gün ayağına bir diken batmış. Bu dikeni almış, bir koca karıya götürmüş. Nine demiş, şu dikenimi saklar mısın? Nine almış dikeni, ocağın üst başına koymuş. Bir gün beklemiş, iki gün beklemiş, karga gelmemiş. Bir akşam kandilini yakıyormuş, kandilin fitili kaçmış. Dikeni almış, fitili çıkarayım diye diken yanıvermiş. Tam o sırada fırt demiş, karga da gelmiş. Nine demiş, dikenimi verir misin? Ah oğlum, kandilin fitilini çıkarıyordum, yanıverdi dikenin. Yo, ben dikenimi isterim. Oturmuş pencerenin başına karga saatlerce. Ya dikeni ya kandili, ya dikeni ya kandili diye bağırmış durmuş. Artık koca karının da canına tak demiş. Al kandili demiş. Karga almış kandili götürmüş. Oradan başka bir koca karıya gitmiş. Nine demiş, şu kandilimi saklar mısın? Peki oğlum. Nine gece inek sağmaya gidiyormuş. Şu karganın kandilini alayım da ineği onun ışığında sağayım demiş. Varmış ineğin arkasına koymuş kandili, ineği sağmaya başlamış. İnek bir tekme vurmuş, kandili kırmış. Aradan çok geçmemiş, gelmiş karga. Nine, hani benim kandilim? Oğlum, inek sağmaya senin kandilini götürmüştüm. Bir tekme vurdu inek, kandil kırıldı. Karga tutturmuş, ben kandilimi isterim diye. Nine ne dediyse söz anlatamamış. Karga oturmuş pencerenin önüne, ya kandili ya ineği, ya kandili ya ineği diye bağırmış da bağırmış. Ninenin kafası şişmiş. Kargadan başka türlü kurtulmanın çaresi olmayınca vermiş ineği. Karga ineği götürmüş başka bir koca karıya. Nine, sakla şu ineğimi, ben sonra gelir alırım demiş. O nine de bir gün beklemiş, üç gün beklemiş, karga yok. Oğlunu evlendirecekmiş. Şu karganın ineğini keseyim de misafirleri ağırlayayım demiş. Kesmiş ineği, mis gibi yemekler yapmış. Misafirlere yedirmiş, inek yenmiş bitmiş. Domuz karga da sanki bunu bekliyormuş. Fırt diye çıkmış gelmiş düğün yerine. Nine demiş, ineğimi almaya geldim.
Aman oğlum, sen gelmeyince karga ineği ne yapacak dedim. Düğünüm vardı, kestim senin ineğini. Yo, ben ineğimi isterim diye tutturmuş karga. Koca karı aldırış etmemiş ama karga da tünemiş pencerenin kenarına. Ya ineği ya gelini, ya ineği ya gelini diye bağırmış da bağırmış. Durup dinlenmeden saatlerce. Koca karı da düğün halkı da bıkıp usanmışlar. Vermişler gelini, kurtulmuşlar. Gelini almış karga gidiyormuş. Dağda bir çobana rast gelmiş. Kaval çalıyormuş çoban. Karga demiş ki, çoban kardeş, o düdüğü bana ver de bu gelini sana vereyim. Bakmış çoban, telli pullu bir gelin. Almış gelini, düdüğü vermiş kargaya. Karga almış düdüğü, başlamış öttürmeye. Bir öttürür, bir türküsünü söylermiş. Düttürü düttürü düttürü. Dikeni verdim, kandili aldım, kandili verdim, ineği aldım, ineği verdim, gelini aldım, gelini verdim, düdüğü aldım. Düttürü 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 düttürü.